Merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere tamamen şifresiz bir şekilde Instagram'da gizli hesaplara nasıl bakabileceğinizi sizlere göstereceğim. Ve ekrandaki hesabımızı hep beraber açacağız ve bu gizli profili de inceleyeceğiz. Şimdi daha fazla uzatmadan kullanacağımız siteye geçelim. Arkadaşlar, kullanacağımız site postendo nokta com. Bu sitenin linkini hem açıklamalar kısmına hem de yorumlar kısmına bırakacağım. Linke tıklayarak siteye girebilirsiniz. Siteye girdikten sonra aşağıdaki kayıt ol butonuna tıklayarak hızlıca buradan bir üyelik oluşturacağız arkadaşlar. Buraya kesinlikle Instagram bilgilerinizi girmiyorsunuz. Hemen bu kısımları doldurup kayıt ol diyerek bir üyelik oluşturuyorsunuz. Daha sonra ise ana sayfaya dönüp belirlediğiniz üyelik bilgilerini kullanıcı adı ve parola olarak bu ekrana yazıp giriş yap butonuna tıklamanız yeterli. Ben daha önce üye olduğum için tekrar olmuyorum. Ve bu şekilde üyelik bilgilerimi girip giriş yap butonuna tıkladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siteye giriş sağladık. Burada gördüğünüz gibi üst kısımda sorgu hakkımız yazıyor. Altında da kategori kısmı var. Buraya tıkladığımızda Instagram için gizli hesap görme, profilime bakanları görme, beni engelleyenleri görme olarak üç adet hizmet var. TikTok için ve Twitter için de gizli hesapları görme hizmetleri bulunuyor. Ben buradan arkadaşlar hızlıca Instagram gizli hesap görmeye tıklıyorum. Ve kullanıcı adı kısmına bakacağımız Instagram hesabının kullanıcı adını yazıyorsunuz. Bu hesabın da gizli olması gerekiyor tabi. Bu şekilde arkadaşlar kullanıcı adını girdim ve görüntüle butonuna tıklıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi işlemimiz alındı. Buradan işlemler kısmına girerek de işleminizi ve durumunu görebiliyorsunuz. Şu anda bizim işlemimiz analiz ediliyor durumunda. iki üç dakika içerisinde sorgumuz tamamlanacaktır. Ve arkadaşlar aradan birkaç dakika geçti. Sayfamızı yeniledik. Sorgumuz şu anda tamamlandı gördüğünüz gibi. Buradaki işleminizin üzerine tıklayınca da alt kısımdan hesabı görüntüle butonu açılıyor. Bu butona tıklıyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi hesap görüntüleme başarılı. Hesabın takipçilerini, takip ettiklerini, postlarını, ayrıca postlarına gelen beğeni, yorumları gibi birçok buradan bilgiye ulaşabiliyorsunuz. Siteye geri döndüğümüzde ise buradan tabii ki sorgulama yapabilmek için sorgu hakkınız olması gerekiyor. Sol alttaki paket al butonuna tıklayarak buradan da standart, plus ve premium paket şeklinde paketleri de satın alıp hızlıca sorgunuzu yapıp gizli hesaba bakabilirsiniz. Size aktaracağım farklı bir bilgi de kalmadı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.